Buyurun efendim, iyi günler. İyi günler. E, bugün bizim telefonlara sadece bayanlar bağlanıyor, dikkatimi çekiyor. E, siz bayanlar şanslı bugün. Hatice hanım, siz dinliyorum. Nereden arıyorsunuz? E, ben Almanya'dan arıyorum. Neresinden, hangi şehirden? E, e, ben e, ben e, Almanya'dan konuşacağım. Benimle konuşuyorsunuz, Şerif Isı'yla görüşüyorsunuz, sosyal hizmetler evet. uzmanı. Avukat değilim ben, Şerif Isı benim adım, sosyal hizmetler uzmanıyım. Şerif ne? Şerif Isı, Şerif Bey diyebilirsiniz, buyurun. Ben 91'de işe girdim. Evet. Ondan sonra 2004'te kadın hastalığında yattım. Çalıştım üstüne çalıştım, zıgaradan. Ondan sonra üstüne zıgarada çalıştım. Hatice Hanım ben sizi anlamakta zorlanıyorum, yavaş konuşun. 91'de işe girdim ya. Ben bilmiyorum, bir sonra... saniye beni dinleyin şimdi. Hı? Beni dinleyin, ben beni dinleyin şimdi. Şu anda beni dinleyin. Ben miyim burada? Şu anda beni dinleyin. Bir, yavaş konuşmaya çalışın. Tane tane konuşmaya çalışın. Hiç anlamıyorum sizi. Hı. Benim Ben size zaman ayıracağım. Heyecanlanmayın lütfen. Hı. Şimdi, siz 1991 yılında işe girdiniz. 1991'de işe girdim. Kaç sene çalıştınız? Hı. O Ben sana 2004 ben, Benim sorularıma cevap verin Hatice Hanım. Bana çıkış verdi 2004'te. O da sana 1994'te e, biliyor musun? Dostan dörtte bir atış Bir de burada çocuk onda ondan oldu. Bir burada bir çocuk olunca ben emekli olabiliyorum. 58 yaşındayım. Televizyonunuzun sesini kısın bir. Hı. Tamamen. Televizyonun sesini ben kapattım. ha. Şimdi benim sorularıma tek tek cevap verin. Hı. Ondan sonra ben 1990'da bir işe girdim ya 3 sene. Ben hiç... Ondan sonra 2004'te mesela bin, bin, orada 4 sene, 3 sene çalıştım. 1994'te ben kadın hastalığına yaptım nikahta. Ondan sonra daha çıkış verdi. Bir sene işsiz parası verdi. Hatice Hanım. Ondan sonra şimdi ben 58 yaşındayım. Burada Hatice Hanım yaşındayım. böyle onda konuşursanız. Ben de olabilir miyim? 58 yaşındayım. Hatice Hanım böyle konuşursanız benim ben size yardımcı olamam. Hattan almak zorunda kalabilirim. Benim sorularıma ben sorayım, cevap verin, susun. Bir daha sorayım, tekrar cevap verin. Ha, Mesela... bir, iyi diyeyim, mi? bir saniye bekleyin şimdi. Siz ha, bir 90... Telefonu? Hayır, kapatmayın. Beni dinleyin lütfen. Ha, ha, tamam. 91'de işe başladınız. Ha, 91'de işe başladınız. Evet deyin, tamam bitti. Lütfen ama yani. Size hatlar almak zorunda kalacağım, yardımcı olmak istiyorum. Ha. 91'de işe başladınız. Ha, 3 İ... çalıştım 94'te. Bir, bir saniye, nefes alın. Çıkış geldi. O da sana, o, fabrikaya papırı, olmadı. Şimdi burada bir doğum yaptım. Hatice Hadi, Hanım şu anda de? beni ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Benim soruma cevap verin. Durun bir daha konuşun. Hepsini makinalı süfek gibi arka arkaya saymayın. Size yardımcı olamam. Bir. 91'den 94'e kadar çalıştınız. Bunu anladım. Hı, çalıştım, ha. Tamam bitti. 94'ten bitti. Lütfen. 94'ten <laughs> sonra <gülüyor> ne yaptınız? 94'ten sonra ne yaptınız? Doktan sonra üç sene çalıştım işte bu hiç bir bir şey gelmedi çünkü bazen bir kağıtları geliyor almayı almayı şeyinden. Ee, benim size tavsiyem siz He, en yakınınızda... Ben yaşında işte şimdi öyle yaşındayım. Ben kapatayım dinleyin e, avukat oldu mu? Ben hiçbir şey anlamadım sizin söylediklerinizden. Ben bir şeyler söylemeye çalışacağım Beni televizyondan dinleyin lütfen çünkü ee, anlamı yok. Peki Hadi iyi günler efendim. Şimdi bir çok özür diliyorum tüm izleyici.